Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Dragon Adası'ndan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biz tabi video öncesinde böyle yapılar falan yaptık. Yanımda Baran var. Ee, şu anda e, yani ayrı e, yerlerde oynuyoruz. Yani Baran yanımda değil. Biz bu videoda şu anda şey yapacağız. Ee, Buz Ejderhası'nı bulacağız. Ondan sonra da e, Nether'a falan gitmeye çalışacağız. Ben şöyle bir balık yiyeyim de Baran'ın server'da attı. Oyunu kendisi attı server'da. Tamamdır. Burada ejderhalarımız var. Benim burada ejderham var. Adı Ponçik. Burada bir tane köpeğim var. Adı Pamuk. Şunu söndürebilirsek. Söndüremiyoruz çünkü eşyalarım yok. Ne, ben şimdi birazcık eşya yapacağım. Ee, kılıç falan yapacağım. Ondan sonra şey almaya gideceğiz. E, Dragon falan almaya gideceğiz ondan sonra. Evet, Baran geri geldi oyuna. O, o mübarek bu açıda hiç şey yok mu ya? Arkadaşlar burada benim şurada şeyim var. Ee, burada benim odunum var. Ee, kasılmıştım video öncesi. O yüzden işi yapmamız daha rahat olacak. Hemen kendimize eşyalar yapalım. Neyse ben bir kapalı bir alana geçeyim arkadaşlar. Bizim burada belediye binamız var. Ee, bunları video öncesinden yaptık. Cam, cam var. Neyse bende cam varmış. Tamamdır. Sorun yok. Şimdi arkadaşlar ben burada craft table yapacağım da craft table Baran. Evet arkadaşlar, e, şimdi e, biz Ertuğrul da geldi burada oyuna. Şimdi Şimdi arkadaşlar biz e, en son craft table yapıyorduk. Şuna ya da craft table yapmamız gerek yok çünkü bir evimde craft table vardı. Neyse. Ee, evimde hayatta kalan vardı. E, craft table vardı. Şimdi hemen buradan ben bir kendime eşyalar yapayım. Sopa yapalım.
Ondan sonra e, kılıç yapmamıza gerek yok bence. Kazma, evet kılıç, kılıç da yaptık. Şimdi kazmayla maden ineceğiz. Taş kılıç yapacağız. Ondan sonra ise gideceğiz. Artık burada dragonunu binmiş geziyor. Şimdi ben şuradan bir maden bir ineyim hemen. Evet, canım azdı. Zaten. Neyse. Oğlum, oyun neden? Abi ejderhaların yüzünden mi? Anlayamadım yani. Of, çok pis oyun kastı lan. Abi ne oluyor? Tamam, dört tane demir bulursak böyle çok güzel olacak. Şimdi demir bulma e, bulmamız lazım. O sonra ejderhayı bulmamız lazım. Evet, şuradan taş kazma yapalım kendimize. Önce bir odun lazım, yani sopa. Evet, şimdi buradan hemen yaptım. Evet. İnelim şimdi aşağıya. Lan. O benim bunu almam lazım. Oğlum burada bunlar ne? Arkadaşlar burada ben video öncesinde burayı hiçbir şekilde ellemedim. Hiçbir şey de yapmadım. Kendiliğinden varmış. Baran valla kasıl kasıl. Ee, şunları alalım. Şöyle. Oğlum do burası dolu. Dolu. Dur bana yazalım vereceğim diye. Vereceğim. Evet. <laughs> Neyse.
O sekiz tane oldu oğlum. Burası neymiş lan böyle? Avara mı geldik anlayamadım valla. Bana şu an taş e, ekipmanlar yok. Ama vereceğiz demir. Lan kummuş lan. Vallahi ben bununla hiç uğraşamayacağım. Al şunları şöyle. Arkadaşlar biz burada ejderha müzesi falan da yaptık. Şuradan direkt atlayalım aşağıya. Ya da ben direkt kendimi öldüreyim şuradan komutla. Arkadaşlar. Şöyle kill. Ee, kendimi öldüreceğim. Drafton. Bir dakika. Draft. Lan benim adım Drafton değil mi? Daft. Daft. To. Valla ben kendi adımı da bilmiyorum ki. dört, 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 üç. Şöyle yapacağız. Biz kendimizi nasıl öldürüyorduk? Benim bunu sileyim, kendimi nasıl öldüreceğim ben? Ee, tamam. S ile kendimizi öldürüyoruz size. Bir, bir dakika. Da yanlış yazdık. Tut. dört, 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 üç. Ay. Ee, neyle miydi? Neyse olmadı yani. Yanlış komutu yazdık. Üf, ben şimdi kendimi nasıl öldüreceğim? Şöyle neyse biz o komutu... Neyse. <laughs> Evet. Şimdi ben gidiyorum. O buz ejderhasını bulmaya.
Evet. Arkadaşlar burada bu ejderha şeyde oluyor. Ee, Ponçik sakin. Evet, e, Baran'ı bekleyeceğiz. Evet, Baran'ı bekleyelim. Orada arkadaşlar bu ejderhanın olduğu yeri ben de bilmiyorum. Ee, ben bir tane harita vardı. O haritada yazıyordu nerede olduğu da. Ben ortaya baktım. Olduğu yere falan da gittim de orada bulamadım. Ondan sonra haritaya bir yere koydum. Nereye koyduğumu da hatırlamıyorum. Evet, Baran'ı bekliyoruz. Baran da geldi. Baran'ın burada şeyini e, daha yeni bulduk. Yani hayatta kalma modunda bulduk. Yani Baran da kendisi buldu. Daha doğrusu. E, biz kendi ejderhamızı zaten bulmuştuk. Benim e, ilk bölümde şey vardı. Bir tane ejderham vardı. Ateş mini diyordum ona. O ejderhayı ben kaybettim. Ondan sonra hayatta kalma moduna geçtik. Ondan sonra direkt yaptık işte böyle. Şimdi ortada buralarda bir yerlerde gözüküyor. Burada kırık portal var. E, şeyde gidebiliriz. Kırık portaldan direkt. E, şimdi böyle ilerleyelim bir bakalım. Bunlar burada bazen yok falan olabiliyorlar. Hastalıktan bilmiyorum yani tam olarak. Şimdi arkadaşlar bir de bunlar sürü halinde falan gezebiliyorlar yani aile falan oluyorlar. Hani dört beş kişi falan dolaşabiliyorlar böyle bir yerde. dört beş tanesini bulursak burada çok güzel olur. Ama şimdi biz hepimiz böyle ejderhayla gittik. Nasıl getireceğiz biz bunları? Neyse. Şey yaparız artık. Evcilleştiririz. Umarım sekiz tane balık yeter. Belki baranlara balık vardır. Baran arkamda değil mi? Neyse. Buralarda bir yerlerde diyebiliyorum. Şuraya bir gidelim. Valla bu, bu videoda bulamazsak artık bir diğer videoya kalacak ama bu videoda bulacağız bu dragonu. Evet. Köye geldik lan. Vallahi köye geldik. Burada var mıdır ki? Dragon. Ağaçlık yerlerde aralarında falan var mıdır?
Arkadaşlar bu burada bu modda buz ejderhası değerli bir tane ejderha. O yüzden bu kadar uğraşıyorum yani onu bulmaya. Yoksa uğraşmam. Ee, Volkan da var bir tane yani. Volkan değil de nedir? Nedir? Şey, Dragon nedir? Dragon muydu neydi ismi? Öyle bir tane daha dragon var. Burada umarım Ertuğrul olduğu yerden ayrılmaz. Yoksa e, geri bulmamız zor olacak. Şimdi ee, ya bunlar bu buzulda falan oluyorlardı da nerede olduklarını tam şu anda bilmiyorum ama buzullu diyorlardı ya. Gördün mü diyorlardı. Buzulda hemencik buluyorlardı adamlar. Burada benim ejderham da güçlü bir ejderha olduğu için tek bir kan çırpışta uzaylara yani bulutlara kadar götürüyor ha. Maşallah var. Baran'ın ejderhası da öyle. Ama işte Ertuğrul'un ejderhası daha küçük yavru olduğu için öyle değil. Ee, burada arkadaşlar biz şeye gittik. Ee, neydi o? Ha. Ya nerede lan bu ejderha? Kırık portal var burada. Bana şu anda arkamda öyle dolaştırıyorum. Çocuk umarım sinir olmaz bana. Aa, buralarda bir yerlerde olmalı, olmaları lazım. Arkadaşlar bir de bu buz... E, lan bu ne? Ama bak ben tam da bunu anlatacaktım. Karşımıza çıktı ya. Bunun içinde güzel şeyler var mıdır ki? Dalalım mı içine? Ya da daha sonra mı dalsak? Sandıkın içinde güzel bir şeyler vardır belki. O yüzden sonra geliriz ama biz şimdi işimize odaklanalım. Bak belki bu oralarda bir yerlerde bulabiliriz. Hadi bakalım hayırlısı. Ama bulamazsak arkadaşlar video çok fazla uzun olduğu olacağı için video durdurmak zorunda kalacağım. Yani ee, öyle bir şey yapabilirim. Belki videoyu durdurmak zorunda falan kalabilirim. Çünkü çok uzun olacak. Ve zaten e, önceden Ponçik'te buralara gelmiştim de buralarda bulamadım. Değil mi Ponçik?
Buralarda hiçbir yerlerde yok ya oğlum. Nerede lan bu dragon? Oğlum bu kadar zor bulunmaması lazım ya. Adamlar bir buzulda değildi, hemencik buluyorlardı. Arkada mıydı o? Valla beyaz bir şey gördüm. Arkadaşlar bir de ben bu buz, e, buzlu ejderhasını da bir tarif edeyim. Şey yaparım zaten, e, yana koyarım, e, koyarım şey, e, ejderhanın fotoğrafını. Şimdi arkadaşlar bu ejderha yeşil gözlü, beyaz bir ejderha, e, güzel. Yani gözleri herhalde yeşilli, mavi de olabilir, hatırlamıyorum tam. Güzel bir ejderha, tatlı bir ejderha. Ama benim ponçimden daha tatlı değil. Benim ponçim çok tatlı ya. Oğlum ya bu ejderha nerede arkadaşlar? Ben iki dakikaya bir durduruyorum. Evet arkadaşlar, e, şu anda ben az bir şey araştırdım. E, tam nerede bulabileceğimizi. Araştırmalarıma göre e, bizim yakınlarımızda da heh, oraya gitmeyelim en iyisi. Bizim yakınlarımızdaymış. Ejderhaya binip hemencik bakacağız. Evet. Binsene oğlum ejderhaya. Evet bindim. Evet, Baran'ı bekleyeceğiz. Ben şuradaki e, şey, iskeleti öldüreyim. Bakın tek atıyor. Öldürsene oğlum. Bunu öldüreceği yok. Yoksa ölürsek vallahi bu dragon burada kalacak. Dragon'un burada kalmasını istemiyorum. Arkadaşlar buralarda bir yerlerde olması lazım. Ee, dragonumuzun. Arkadan vallahi okluyor. Arkadaşlar burada. Arkadaşlar vallahi burada. Arkadaşlar burada. Dragonumuz burada. Evet, dragon burada. Bundan insem mi inmesem mi, ne yapsam? Yoksa bu gidiyor, dragon gidiyor. İn abi. Dur, dragon gidecek. Evcilleştirmem lazım. Oturayım, şunu ayakta tutayım. Tamamdır. Nerede dursun? Dragon. Evcilleştirmem lazım. Nerede? Oh, evcilleştirdim. Ama yer yok. Gelin. Ama artık beni takip etmesi lazım. Evet. Hayırlı uğurlu olsun.
O saldırsana da. Heh, helal olsun. Evet. Ejderha Dragon beni takip edecek mi? Bana falan sormam lazım. Eğerim var mı diye. Öleceğiz lan. Arkadaşlar ben bunlarla vs atmak zorundayım. O yüzden videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar. E, şimdi biz kendi yerimize yeni geldik. E, biz buradaki Dragon'u aldık. Baran'da eğer varmış. E, sandıktan bulmuş. Köydeki sandıklardan falan bulmuş. E, hemencik evcilleştirdik ve müzemize getirdik. E, sıradaki e, evet bana çok tatlı yazdı chat'e. Evet hakikaten çok tatlı, baksanız gözleri yeşil. Çok tatlı bir şey. Dragon. E, şimdi Baran e, şey yapacakmış. Buranın devamını yapmaya çalışacakmış. Hayatta kalmadı yani. Bunun devamını yapacakmış. Neyse arkadaşlar. Ee, bu bunu şu anda buraya getirdik. Ben ejderhanı buraya koyayım. Şimdi arkadaşlar benim ponçik burada yanıma ışınlanmış. Ee, kayboldu diye çok korktum. Ertuğrul'un Dragon'u burada. Ee, biz onu e, bana sen bugün bu video atacağım mı yazdı. Ee, bilmiyorum yazayım. Bilmiyorum. Arkadaşlar burada bu konu üçüncü bölümün şeyi de olabilir. Yani üçüncü bölümün Dragon'u bulmuş olabiliriz. Ee, yazalım. üçüncü bölümün Dragon'u olabilir. Bel belki. Evet, yazdık onu. Belki üçüncü bölüm Dragon'u bulmuş olabiliriz. Ama şey yaparım ben. Ee, bunun kapak fotoğrafı bende var. Kapak fotoğrafını düzenlemeler yaparım. Ee, oraya üçüncü bölüm yazan yer ikinci bölüm yazıp gönderirim. Burada e, bana serverdan attı oyun. Neyse ben şimdi ponçimi yerine bir götüreyim. Ondan sonra diyor durdurur. Ertuğrul baksana.
Şey yapmış. Belki de yaratıcını almıştır. Çünkü arkadaşlar bu oyun şey böyle, ben oyunda olmasam bile herkes girebiliyor. Belki de Ertuğrul şey yapmış da olabilir. Yani yaratıcıya geçip buradan direkt yumurtasını alıp spamlamış da olabilir. Yani bilmiyorum. Çünkü biz de End'e falan gitmedik. Biz de End'e falan gitmediğimiz için öyle bir şey yapmış olabilir. Neyse bir şey yapmayalım. Şimdi o dragon'u alırız, bir yere götürürüz. End'e gideriz. Ondan sonra bakarız. Ya da en kötüsü dragon'u öldürürüz abi. Yani en kötüsü dragon'u öldürürüz. Ben zaten şey demiş, demiştim Ertuğrul'a. Ertuğrul derim bunu e, öldür ya da nere, nereden bulduysan oraya koy demiştim de beni dinlemedi tabii ki de. Gitmiş çocuk valla End'e gitmeden Nether, Ender Dragon'a gitmiş buraya. Bana videoyu bugün at dedi. Tamam atarım dedim. Tamam atarım. Tamamdır. Videoyu bugün atarız. Hemencik de bulduk valla. Ben Ertuğrul Dragon'un yerine bir koyayım. Tamam, tamam. Ertuğrul Dragon'u sürmek de eğlenceliymiş de. Oğlum, oğlum ne kasıyor lan. Ertuğrul Dragon daha küçük. Aşağıya da inmiyor. Oo, Allah'tan burası vardı. Evet, şöyle göstereyim. Baran ejderhaya vurdu az önce. Ejderhaya geri yerine vurmaya koymaya çalışıyorum. Ertuğrul'a soracağım bunu sen nereden buldun diye. Ertuğrul şu an oyunda değil, oyunda olsaydı güzel olurdu. Sen nereden buldun diye ben sorardım. Öldü. Yine ejderhada. Tamamdır, burada kalsın böyle, yeniden diğerini daha iyi öğrenelim şöyle hemen. Evet, yeniden doğuracağız. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Ee, video, video izlediğiniz için ve video izlediğiniz için ee, teşekkür ederim. Hepinizden bay bay. Hep, <laughs> Hepinizden bay bay ne? Ben Türkçem yok benim. Hepinize görüşürüz, bay bay. Hepinizle görüşürüz ne ya? Bay bay. Türkçem yok benim.